Evet, bugün şizofren babaannemin evinden emekli maaşını çalmaya geldim. Babaanne neredesin babaanne? Babaanne. Aklını sikeyim babaanne. Babaanne! Ah! Ananı! Korktum anasını ya. Evet, şimdi açacak kapıyı büyük ihtimal. Hadi bakalım aç. Çık geri gir. Çık geri gir. Of, ne kadar proyum ya. Of of of. Neredesin babaanne? Bu ne? Şurada bir şey var ama. Bakalım. Bu kapı neden açık? Yoksa sen burada mısın? Aa, babaanne. Babaannemin yatak odasına girmeye çalışacağım. Çünkü her babaanne orada saklıyor diyeceğim. De. Nerede bu amına koyayım? Yok lan. Kapının arkasında mısın? Hayır. Burada da yok. Burada mısın babaannem? Uf, yok lan. Korkmaya başlıyorum. Neredesin? Oh my god. Evet, çılgınlık yapıp buraya gideceğim. Burada mı? Yok, ben geri döneyim. Kutunun içine saklanayım. Buraya mı geliyor? Bizim girdiğimiz yerlerdeki kapıları kapatmamız gerekmiyor muydu? Ben niye kapatmadan girdim buraya? Babaanne, anneni s- Of babaanne, kuracağın tuzağın amına ya yere delik. Evet, ben gidiyorum artık ya. Bu babaannem beni sikim. Şu kapıyı kapatayım. Ben çünkü şurada bir şey görmüştüm. Bak, o tuzağı bir daha yer, yer mi? Yemezler. Buradan giremiyoruz mu? Yok, giremiyoruz. Şuradan bir girmeye çalışayım. The hammer diyor. Hayır hayır hayır, burayı kırmamız mı gerekecek? Babaanne aşağıda mısın? Bakalım. Hmm, değil. Bizim karşıya geçmemiz gerekiyor ama ben buraya nasıl geçeceğim? Babaanne, lanet olsa ayak seslerini duydum. Buraya mı geliyorsun yoksa? Ay ananı sikim, babaannem geliyor. Buraya saklan. Oo, babaannem geldi ananı sikim. Aa, orospu çocuğu. Annene sokayım. Bak buraya bakacaksın değil mi? Buraya bakacaksın değil mi? Ha ha, ezik bunak seni. Beni burada bulamazsın ki. Ya ya ayı kapanı attı orospu çocuğu. Ben buradan nasıl geçeceğim? Onu planlayayım. Buradan geçecek bir şeyim yok. Bir pozisyonum yok amına koyayım. Buradan nasıl geçeceğim ben? Her türlü ben burada yarrağı yedim, sıkıştım. Burada eğilerek geçebiliyoruz mu? Ya babaanne ananı sikeyim babaanne. Babaanne ananı sikeyim babaanne. Babaannem geliyor, babaannem geliyor, babaannem geliyor. Ha, saklandım.
Tamam, babaannem geldi. Kilidi soktum ayağıma. Tekrardan kaçtım. Aynı anda buradan çıkıp geri girsem fark eder mi acaba? Ya babaanne ananı ben... Ya niye bu karı her yere koyuyor bu ayı kapanından ya? Niye her tarafa ayı kapanı koyuyorsun amına koyayım ya? Ben ayı mıyım ben? Ay! Merdivendeymiş. Bak. Ben bunu yedim. Tamam. Kaç aga. Aa! Babaanne ananı